Herkese selamlar. Beşiktaş sonunda aradığı 9 numarayı buldu mu? Bence evet, hem de tam hayal ettiğim gibi birini. Tammy Abraham'ı. Aslında her şey aylar önce yaptığım bir yorumla yerine oturdu. Solskjær'in Beşiktaş'ta kurmak istediği o dinamik, direkt ve tempolu oyunu düşününce bu takıma John Carew tarzı bir santrfor lazım dediğimi hatırlıyorum. Yani hem uzun boyuyla hava toplarında etkili olacak, sırtı dönük top saklayacak hem de o cüsseye rağmen inanılmaz hareketli olup savunma arkasına koşular patlatacak bir profil. İşte Tammy Abraham modern futbolun John Carew'ü gibi. Bu transfer haberi geldiğinde planlamanın ne kadar doğru işlediğini görmek beni en çok heyecanlandıran şey oldu. Tabii ki adını ilk duyduğumda benim de sizin gibi aklımda soru işaretleri belirdi. Önce 20 milyon euroluk bir bonservis kulağıma geldi. Bu rakam biraz fazla değil mi diye düşündüm. Neyse ki haberler kısa sürede revize edildi ve kiralama sonrası taksitli bir ödeme planıyla 15 milyon euro gibi çok daha makul bir seviyeye indi. Bu transferi anında daha mantıklı bir çerçeveye oturttu. Gelelim en çok merak edilen konuya. Abraham ne kadar golcü? Dürüst olalım, kendisi bir Mario Gomez veya Demba Ba gibi doğuştan bir bitirici değil. Karşı karşıya kaldığında kesin gol dedirten o buz gibi soğukkanlılığa her zaman sahip olmayabilir. Bu onun belki de en net eksiği. Ama işte burada devreye tercih giriyor. Hem bu kadar hareketli, pres gücü yüksek, takım oyununa yatkın bir santrforu alıp hem de onun elit bir bitirici olmasını beklemek Süper Lig şartlarında pek mümkün değil. O kalibredeki oyuncular zaten 60-70 milyon euroya Premier Lig'e gidiyor. Beşiktaş burada bir seçim yaptı. Solskjær'in pres ve direkt hücum oyununa uyacak dinamik santrforu seçti ve bu seçim Rafa Silva transferiyle de müthiş bir uyum içinde. Rafa önüne duvar olup sadece servis yapacağı birini değil, kendisi gibi hareketli, boşluk yaratan ve pozisyona giren bir partneri daha çok sever. Abraham tam da bu tanıma uyuyor. O sadece gol atmakla kalmayacak, aynı zamanda Rafa Silva'nın, Gedson'un ve kanatların skor potansiyelini de yukarı çekecek bir oyuncu. Zaten Abraham'ın golleri de genelde bitiriciliğinden çok tükenmek bilmeyen takibinden gelir. O pozisyonun suyunu son damlasına kadar sıkan, kaleciden seker mi, defans hata yapar mı diye son ana kadar kovalayan tam bir baş belası. Bu arayışçı ruhu sayesinde belki tek vuruşta bitiremeyeceği pozisyonları inatçılığıyla gole çeviriyor. Ayrıca Roma'da pek kullanılmayan kafa vuruşu potansiyeli de Beşiktaş'ın etkili kanat ortalarıyla yeniden parlayabilir. Kısacası Beşiktaş ilk başta kulağa sansasyonel gelmese de aslında sistemin en kritik parçasını tam da teknik direktörün istediği profilde bir oyuncuyla doldurdu. Şimdi görev bu anahtar parçanın etrafını doğru şekilde donatmakta. Ryan Babel tarzı, skorer ve fizikli bir kanat forveti, dinamik bir orta saha ve tempo yapacak bir sağ bekle bu takımın çehresi tamamen değişebilir. Transferin ilk anındaki şaşkınlığım oyuncunun profiline ve takımın ihtiyacına ne kadar uyduğunu fark ettikçe yerini büyük bir mantık ve umuda bıraktı. Sizin de bu transfer ve takımın geri kalan ihtiyaçları hakkındaki fikirlerinizi çok merak ediyorum. Videoyu beğendiyseniz bir beğeniniz ve aboneliğiniz bize en büyük destek olur.